Evet çocuklar, merhabalar tekrardan. Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz İngilizce'de ilk 5 üniteden sınavda sorulacağını söyledi. Ben de sizlerle 7. üniteden başlamıştım soru çözmeye biliyorsunuz. O yüzden tekrardan bir strateji değiştirerek 1. üniteden sorularımızı çözmeye başlayalım istedim. Şu şekilde olacak soru çözümümüz. Önce kelime çözeceğiz soruları kelime olarak. Sonrasında da soru kalıplarımızı görerek bu şekilde ilerleteceğiz videomuzu. Evet, şimdi ilk sorularımızla başlayabiliriz. Mike doesn't spend much time with his sister. Mike kız kardeşiyle çok fazla zaman geçirmez. Because, çünkü. Neden zaman geçirmiyordur? Anlaşamıyorlardır, zaman geçirmiyordur değil mi? Bakalım şıklarımıza. He shares his room with her. Diyor ki odasını onunla paylaşır. Böyle bir seçenek olamaz. They don't get on well. Evet, get on well kalıbımızı aslında bize burada göstermeye çalışmış. Get on well with'i de var bunun yanında. Bu bir kalıp aslında. Sonuna with geldiğinde yanına bir şey, bir isim, bir şey koymaları gerekiyor. Kimle anlaşamıyorsa onu yazması gerektiği için şu an burada bir boşluk var. Get on well with kalıbımızı aslında bize burada sormaya çalışmış. Doğru cevabımız Bursa olacak. Diğerlerine de bakalım. He doesn't have any mates, many mates. Çok fazla arkadaşı yok. Çok fazla arkadaşı yoksa kız kardeşiyle daha fazla zaman geçirirdi, değil mi? Ama bu geçirmiyormuş. She always supports him. O daima onu destekliyormuş. Destekliyor olsaydı da yine çok fazla zaman geçiriyor olurdu. Evet, doğru cevabımız Bursa. Devam ediyoruz. Would you like some pizza? B'deki kişimiz diyor ki I'm not hungry, I had a big dinner diyor. Aç değilim, çok güzel bir akşam yemeği yedim diyor. O yüzden bu bir red cümlesi olacaktır. Yani no thanks olacak cevabımız. Şimdi böyle sorularda ben hep sınıfta öğrencilerime şunu söyledim. Bu tarz sorularda genelde şıklarda 3 tane olumlu ifade gördüğünüz gibi şurada. Bir tane de olumsuz ifade olur. Ya da 3 tane olumsuz ifade, bir tane olumlu ifade olur. Bu tarz soruları yakaladığınız zaman da baktınız, işte ilk üniteyle alakalı konuşuyorum özellikle bunu. İşte it sounds good, iyi. Yes, I would love to, evet isterim. That would be great, evet muhteşem olur gibi. Ve sonrasında bir tane no thanks, bir olumsuz ifade gördüğünüzde bir ipucudur bu. Soruyu çözemiyorsanız cevap olarak direkt 3 olumlu, 1 olumsuz ya da 3 olumsuz, 1 olumlu kuralından C şıkkını burada işaretliyoruz. Siz de sorunun cevabını bulamadığınız durumlarda bu yöntemle soruları çözebilirsiniz.
Geçtik üçüncü soruya. Thanks for blah blah me to your birthday party on Sunday, but I can't stand it. Pardon, sorry, attend it. My grandparents are coming to see us that day diyor. Thanks for gelemeyeceğini belirtiyor burada. Bir red cümlesi aslında, bir refuse cümlesi. Neden? Onun içinde bir neden belirtiyor. Bu bir yere gelemeyecekse bir davet vardır, değil mi? Beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Burada davet etmek seçeneğimiz inviting olacak. Bringing me, beni getirdiğin için teşekkür ederim olurdu. Ama katılamam diyemezdi, değil mi sonunda? Sharing me, beni paylaşmak olurdu. Yanlış bir seçenek. Joining, katılmak. Beni katılmak diye bir ifade olmayacağı için doğru cevabımız Adana. Devam ediyoruz. People can't believe we are best friends because we are always blah blah blah. İnsanlar bizim iyi arkadaş olduğumuza inanmıyorlar. Çünkü biz daima iyi arkadaş olduklarına inanmıyorlarsa ne yapıyorlardır bunlar? Tartışıyorlardır, değil mi? Tartışıyorlardır. O yüzden insanlar inanmıyorlardır iyi arkadaş olduğuna. Bakalım. Meeting dediği şey buluşuyoruz. Daima buluşuyoruz. Olmaz. Reddediyoruz, refusing, arguing tartışıyoruz. Accepting, kabul ediyoruz. Tabii ki de doğru cevabımız burada Bursa seçeneği olacak. Tartışmak. What type of movies do you like watching? Ne diyor burada? Ne çeşit filmler izlemeyi seversiniz diyor. I like işte bla bla bla. I think they are funny. Eğlenceli filmler hangi filmler olur? Şurada bize aslında eğlenceli ifadesini sormak istemiş. Bakıyoruz. Comedies eğlenceli olur. Western movies dediği batı tarzı filmler. İşte cowboy filmleri tarzında ya da başka türde. Thrillers korku, science fiction movies bilim kurgu filmleri. Bu yüzden doğru cevabımız Adana olacak. Devam ediyoruz 6. soruyla. My best friend Jill always blah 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 when I have a problem demiş. I'm lucky to have friend like her. Onun gibi bir arkadaşa sahip olduğum için diyor şurada çok şanslıyım. O zaman bu en iyi arkadaşı Jill bunu ne yapıyordur daima? Daima destekliyordur, değil mi? Buluşuyor mudur? Alakasız. Güveniyor mudur? Alakasız. Problemi olduğunda güvenmesiyle en iyi arkadaşı olmaz. Böyle bir durum olmaz yani. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan. Evet.
Don't be Mike. Share your popcorn with your brother. Şimdi diyor ki bize bir şey olma. Arkadaş, erkek kardeşinle paylaş popcorn'unu diyor. Ne olması gerekir, ne olmaması gerekir bu insanın? Bencil olmaması gerekir, değil mi? Truthful dediği şey burada güvenilir. Generous, cömert. Laid back dediği şey nedir bu? Çok şey, laubali tavırlar, lakayt, rahat yani. Self-centered, ben merkezli, bencil. O yüzden doğru cevabımız Diyarbakır. Evet, devam ediyoruz. Canımı geçebilirim. 8. sorumuzda we are going to have a barbecue on Sunday. Would you like to blah blah us? Şimdi biz bir barbekü partisi vereceğiz. Çünkü pazar günü siz de bize katılmak ister misiniz diye soracak. Katılmak kelimesini arıyoruz burada. Cevabımız Diyarbakır. Burada invite, davet etmek, apologize, özür dilemek. Devam ediyoruz 9. sorumuzdan. Mary and I are great buddies. Buddies dediği şey friends, yani arkadaş. We like spending time together. Beraber güzel zaman geçiriyorlarmış. We usually go on the weekend demiş. Romantic movies are our favorites. Şimdi burada bir film tarzından bahsettiğine göre sizce ne yapmaya gidiyorlardır? Tabii ki de sinemaya gidiyorlardır. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan. Bakın, burada aslında soruları çözerken çok basit bir yöntem var. Şimdi ben şu arada bize sorulan boşluğu arıyorum, değil mi? Evet. Bunun için önce sorumun bu boşluğun olduğu cümleyi inceleyeceğim. Sonra cümlenin üstünde ne demiş, sonra altında ne demiş ona bakacağım. Şimdi ben burada hiçbir şey anlamadığımı farz edelim. Şurada altında yazan buradaki movies kelimesi bana aslında sinemayla alakalı bir şey olduğunu çağrıştırıyor, değil mi? O zaman şıklarda onunla alakalı bir şey aramam gerekiyor. Siz de soruları çözerken lütfen buna dikkat edin. Devam ediyoruz 10. soru. The fridge is empty. Buzdolabı boş. There is nothing to eat. Aynı şey. Yiyecek bir şey yok. Can you go shopping? Alışverişe gider misin? Bakın ne diyor? I'm very busy at the moment. At that moment. Şimdi şu an meşgulüm diyor. O zaman bakın yine aynı soru tarzı geldi. 3 olumsuz, 1 olumlu, 1 olumlu, 3 olumsuz tarzında ya da işte Olumlu olumsuz tarzında sorulardan bir tanesi bu da. Yes, why not? Evet, neden olmasın? Bu kabul eden bir cümle. Yani durumu kabul ediyor ve gidecek. Sure, tabii ki. Bu da kabul eden bir cümle. Awesome, tabii ki olabilir, harika. I'm sorry but I can't demiş. Üzgünüm, yapamam. Olumsuz bir ifade. O yüzden doğru cevabımız Diyarbakır olacak. Bu üç ifade de şurada yazan durumu, alışverişe gidebilir misin sorusunu kabul ediyor. O yüzden bu doğru cevabımız olamaz. Çünkü burada bir neden belirtmiş gidemeyeceği için. Bir refuse'un şeyini vermiş, sebebini vermiş. O yüzden doğru cevabımız Diyarbakır. Devam ediyoruz. Şimdi kelime sorularımıza 11. sorumuzdan devam. How about playing tennis this afternoon demiş. Bu öğlen tenis oynamaya ne dersin diyor. Bir teklif cümlesi, bir offer cümlesi. I'm tired. Yani oynayamam, yorgunum, yorgunum diyecek ve oynayamam demesi lazım. Yine aynı tarzda bir soru. Bakın çocuklar. I would love to. İsterdim fakat yorgunum. Olabilir mi? Evet, olabilir. Doğru cevabımız Adana, aslında bulduk. It sounds awesome. Harika görünüyor. Yeah, why not? Evet, neden olmasın? Şuradaki not ifadesi. Şöyle çizeyim altını sizin için. Şuradaki not ifadesi sizi yanıltmasın çocuklar lütfen. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu ifade aslında cümleye olumsuzluk katıyor gibi görünecek size. Ama bu ifade olumsuzluk cümlesi değil. Why not? Neden olmasın diyor burada. Niye olmasın? Tabii ki de giderim, gelirim seninle diyor. I hope you can come. Umarım gelebilirsin. Böyle bir ifade de zaten belirtemez. O yüzden doğru cevabımız Adana.